Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve video hepiniz hoş geldiniz. Bugün P U B G Mobile serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu konuşmayı üç videoda göreceksiniz arkadaşlar. Güzel bir üç tane P U B G Mobile videosu çektim. O iki videoyu en kısa zamanda yayınladım arkadaşlar. Günde iki video olarak P U B G Mobile, Among Us ve Fall Guys videoları gelecek arkadaşlar. Onlardan en kısa zamanda çekmeyi de düşünüyorum arkadaşlar. Bu bölümlerde arkadaşlar ilk günlerde yani bayağı bol killi winli maçları sizlere göstermeye çalıştım arkadaşlar. Bayağı bir en az bir beş kill aldığım maçlar olacak P U B G Mobile videosunda. Fall Guys videosunda arkadaşlar oynadığım tüm oyunları sizlere gösterdim arkadaşlar. Win odaklı oynamıyorum. Tabii ki win alırsam da güzel ama eğlencenin tadını çıkarmaya çalışıyorum. Ayrıca de Among Us videosunda da her bölümde bir tane bir kere imposter veya iki kere imposter olmaya gayret edeceğim arkadaşlar. Onlar için de bir oyunumuzu oynarız. Ortaya karışık serimiz arkadaşlar, yani montaj serimizi de en kısa zamanda başlayacağız. O da günün ikinci videosu olarak gelecek. Saat on beş sıfır sıfırda birinci video geliyor. Saat on altı sıfır sıfırda ise bu Fall Guys, P U B G Mobile ve Among Us videolarından bir tanesi gelecek. Fazla uzatmadan bölüme geçelim.
Evet arkadaşlar, bölüm izlediğiniz güzel bir bölüm oldu. Artık P U B G Mobile videoları böyle gelecek arkadaşlar. Sık sık gelmez ama gene de geldi mi tam gelir arkadaşlar. Bir saat önce yayınlanan Foragger serisi var. Onu izlemeyi unutmayınız. Tabii ki bu konuşmayı iki tane P U B G Mobile video koyacağım için Foragger gelmeyebilir diğer videolarda. Onun için bu ilk videoda Foragger serisi geliyor arkadaşlar. Foragger'ı on bölümlük yaptım ve daha sonra tabii ki devam edelim arkadaşlar. Yeni oyunları da oynayacağız. Foragger'ı oynayanlar var aranızda. Foragger videosunun altına da yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Çünkü neler yapmam gerektiğini tam olarak da bilmiyorum. Elimden geldiğince yani o bölümü de ilerleyeceğiz arkadaşlar. Yeni oyunlara başlayacağız yakın zamanda. Onları da takip etmeyi de unutmayınız diyorum. Bölümün sonunda iki tane bir oynatma listesi olacak. Foragger ve diğeri de P U B G Mobile oynatma listesi olacak. Onları da oynatma listesine tıklayarak bölümleri izleyebilirsiniz arkadaşlar. Orta taraftan da kanalıma abone olma butonu gelecek birazdan. Oradan da abone olabilirsiniz. altmış iki aboneyiz bu video çektiğimde. Umarım bu video yayınlandığında yüz aboneyi deviririz. Hedefimiz bin abone. bin aboneden sonra her şey çok ama çok farklı olacağını buradan size söylüyorum arkadaşlar. Yeni bölümlerde ve videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.